Şehitler yolunda adını taşır. Her damla kanıyla ismini yaşar. Gönüller toprağa düşse de koşar, adınla ölmek de sonsuzluk aşar. Gökyüzü maviye bürünür senle, her dua kanatlanır gönülden böyle. Bir ömür yol alır sadece senle, adınla huzura varır her nefes. Bir gece ağlarken umut sorulur. Adını anınca kalpler yoğrulur. Fırtına dinsin der, gökler durulur. Seninle açılır sabahın yüzü. Dağların zirvesi sesini duyar. Vadiler yankıyla adını duyar. Bir kuşun ötüşü, bir çiçek bahar, adınla şarkıyla olur çağlayan. Yıldızlar gecede seninle parlar. Ay bile ışığını senden toparlar. Zamanın kalbine her çağda çarpar, adınla uyanır her düş her zaman. Bir hasta yatsa da umut arasa, bir gönül kırıkken sana sarılsa, her nefes seninle yeniden doğsa, adınla şifadır her cana ilaç.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Gönüller deryası seninle taşar, bir damla gözyaşı adınla yaşar.
Ya Allah ya Bismillah.
Mazlumun kalbine sabır ulaşır, adınla susuzluk pınara döner. Dillerde bir name, yollarda izsin. Umuda açılan her kapı sözsün. Her çağda yaşayan her demde bizsin. Adınla şifa var, adınla huzur. Her sabah güneş doğar adınla başlar. Rüzgarlar esip geçer kalbimi taşlar. Bir damla suya hasret gönüller ağlar. Her çağda her yerde adını anar. Geceler susarken yıldızlar söyler. Ay ışığı düşer, gönüller dinler. Karanlık dağılır, umutlar güler. Her nefes adını zikreder söyler. Bir yetim ağlarken isminle susar. Yürekler dağ olsa seninle yıkar. Mazlumun umudu gönüller akar. Adınla dirilir ölü topraklar. Bir anne dua etse evladına, bir baba sığınsa sabah vaktine, her fısıltı döner senin adına, adınla büyür aşk, adınla sükun. Zincirler kırılsa kalpte esaret, adını söylesem doğar cesaret. Gönüller uyanır bulur saadet, her yolun sonunda sensin işaret. Bir çocuğun gülüşü sana işaret, bir kuşun kanadı eder şehadet. Bir mevsim her vakit senden ibaret, adınla sevilir, adınla seher.
Bir şair yazarken kalemi ağlar. Her satır, her hece sen diye çağlar. Zamanın gönlüne nakşolan da var, adınla yankılanır sonsuz diyarlar. Bir taş, bir ağaçtan duyulur ismin, deryalar coşar da söyler nefesin. Her varlık susarken dile gelir kin, adınla söylenir hep sevgi sesi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Her çocuk isminle büyür yaşar da, her genç hayalini kurar başında. Bir ömür sen diye sürer sonunda, adınla ebedi olur yolcu. Bir anne süt verir evladın olsun, adınla başlar da şehadet dolsun. Her nefes sevgini kalbine koysun, adınla yaşayan kalpler ölmesin. Bir gün son nefeste dudaklar susar, ama senin ismin dillerde yaşar. Her çağın kalbinde aşkını duyar, adınla sonsuzluk cennete akar. Dillerde bir name, yollarda izsin. Umuda açılan her kapı sözsün. Her çağda yaşayan her demde bizsin. Adınla şifa var, adınla huzur. Her sabah güneş doğar adınla başlar. Rüzgarlar esip geçer kalbimi taşlar. Bir damla suya hasret gönüller ağlar. Her çağda, her yerde adını anar. Geceler susarken yıldızlar söyler. Ay ışığı düşer, gönüller dinler. Karanlık dağılır, umutlar güler. Her nefes adını zikreder söyler. Bir yetim ağlarken isminle susar. Yürekler dağ olsa seninle yıkar. Mazlumun umudu gönüller akar. Adınla dirilir ölü topraklar. Bir anne dua etse evladına, bir baba sığınsa sabah vaktine, her fısıltı döner senin adına, adınla büyür aşk, adınla sükun. Şehitler yolunda adını taşır. Her damla kanıyla ismini yaşar. Gönüller toprağa düşse de koşar, adınla ölmek de sonsuzluk aşar. Gökyüzü maviye bürünür senle, her dua kanatlanır gönülden böyle. Bir ömür yol alır sadece senle, adınla huzura varır her nefes. Bir gece ağlarken umut sorulur, adını anınca kalpler yoğrulur. Fırtına dinsin der, gökler durulur, seninle açılır sabahın yüzü.
Dağların zirvesi sesini duyar, vadiler yankıyla adını duyar. Bir kuşun ötüşü, bir çiçek bahar, adınla şarkıyla olur çağlayan. Yıldızlar gecede seninle parlar, ay bile ışığını senden toparlar. Zamanın kalbine her çağda çarpar, adınla uyanır her düş, her zaman. Bir hasta yatsa da umut arasa, bir gönül kırıkken sana sarılsa, her nefes seninle yeniden doğsa, adınla şifadır her cana ilaç. Gönüller deryası seninle taşar, bir damla gözyaşı adınla yaşar. Mazlumun kalbine sabır ulaşır, adınla susuzluk pınara döner. Zincirler kırılsa kalpte esaret, adını söylesem doğar cesaret. Gönüller uyanır bulur saadet, her yolun sonunda sensin işaret. Bir çocuğun gülüşü sana işaret, bir kuşun kanadı eder şehadet. Bir mevsim her vakit senden ibaret, adınla sevilir, adınla seher. Bir şair yazarken kalemi ağlar, her satır, her hece sen diye çağlar. Zamanın gönlüne nakşolan da var, adınla yankılanır sonsuz diyarlar. Bir taş, bir ağaçtan duyulur ismin, deryalar coşar da söyler nefesin. Her varlık susarken dile gelir kin, adınla söylenir hep sevgi sesi. Her çocuk isminle büyür yaşar da, her genç hayalini kurar başında. Bir ömür sen diye sürer sonunda, adınla ebedi olur yolculuk. Bir anne süt verir evladın olsun, adınla başlar da şehadet dolsun. Her nefes sevgini kalbine koysun, adınla yaşayan kalpler ölmesin. Bir gün son nefeste dudaklar susar, ama senin ismin dillerde yaşar. Her çağın kalbinde aşkını duyar, adınla sonsuzluk cennete akar.